Kıbrıs'ın TC işgal bölgesi, Türkiye'nin suç çöplüğüdür. Sedat Peker'in kardeşi Atilla Peker'in, Kıbrıslı gazeteci Kutlu Adalı cinayeti ile ilgili savcılığa verdiği yazılı ifadesi, basında yer aldı. Cezaevinde cep telefonuyla haberleşmeler, gardiyan ve jandarma korumasında otellerde görüşmeler, Türk Hava Yolları uçağına belinde tabanca ile girebilmeler, pusu atılacak kişiyi avlamak için jandarma çevirmesi ayarlamak. Burada anlatılanlar, sık sık belirttiğim bir olguya tanıklık ediyor. Kıbrıs'ın Türkiye'nin işgali altındaki bölge kara para aklamaktan tutun her türlü mafyatik faaliyetin üssü olduğu gibi, Türk devletinin bütün siyasi cinayet şebekelerinin, asker jandarma polis MİT bütün kirli işlerinin de gübreliği durumunda. JITEM türü örgütlenmeler ve tetikçi katillerinin yetiştirilmesi, eğitimi de bu alanda gerçekleştiriliyordu. Kürdistan'daki sömürgeci işgal gücü askeri deneyimini, yine bir başka sömürge alanı olan Kıbrıs'ın işgal bölgesinde, Kuzey, kazanıyordu. 1981 yılında Diyarbakır 5 Nolu cezaevine özel yetki ve görevlerle atanarak burada bir cehennem kurulmasına memur edilen Yüzbaşı Esat Oktay Yıldıran ve Binbaşı Birol Şen, Binbaşı Alaaddin Bayar gibi isimler de Kıbrıs eğitiminden geçmişlerdi. Esat Oktay, tutsaklara karşı yaptığı her konuşmasında Kıbrıs'ta babasının gözleri önünde Rum kızının kanını içmiş olmakla, ben Kıbrıs'ta Rum çocuklarının derisini yüzmüş adamım diyerek övünen biriydi. TC'nin işlediği bütün yasa dışı, insanlık dışı suçlarının, örgütlenmelerini araştırdığınızda karşımıza bir biçimde bunun Kıbrıs işgal bölgesiyle olan bağlantıları çıkar. Kıbrıs'ın işgaline giden yolu da Özel Harp Dairesi ve onun paramiliter örgütlenmeleri olan Kıbrıs Mücahitleri, TMT ve benzeri gibi yapılar hazırlamıştı. Göç ettirilen Rumların mallarına, mülklerine, arazilerine el konulması, adaya durmadan nüfus taşınarak demografinin değiştirilme çabası, tıpkı 1915 soykırımı ve devamında TC'nin kuruluşunda işlenen suçlara benzer. Benzer yöntemler kullanılmıştır. Bir vesileyle Kutlu Adalı cinayetinin nasıl işlendiği ile ilgili itiraflar, 90'lı yıllar boyunca Kürt siyasi kadroları başta olmak üzere işlenen cinayetlerin de bir prototipini vermektedir.